Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Bugün böyle ilginç bir açılış yaptık. Neredeyiz? Denizli'deyiz. Denizli'de sevgili Özgür Yılmaz'la birlikteyiz. Özgürcüğüm merhaba.
Merhabalar abicim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yine toprağın altından devleri çıkartıyorsun yine.
Ayaklarınıza sağlık. Devler büyüyor Allah'ın izniyle ya.
Özgür bu ne böyle ya? 90 üzeri herhalde. Şimdi başkasında olsa buna 1 metre der ama.
Derler.
Kaç santim bu?
90 diyelim biz.
İkinizi birden görüntüye sığdıramadım.
<laughs> Maşallah oğluma, maşallah.
<laughs> Özgür'ün tanımayanlar için söyleyeyim arkadaşlar. Denizli'de çoban köpekleri yetiştiriyor. Hem de güzel babasıyla birlikte farklı bir koyun ırkı da yapıyorlar.
Evet.
Kanalımızın ilk aboneleri seni bilir ilk videodan. Yeni abone olan arkadaşlar için ben Denizli'ye gelmişken bir video yapalım istedim birlikte.
Evet. Sağ olun.
Genelde çok yüksek çoban köpekleri besliyor. Güzel köpekleri var elinde. Kendisi Denizli yörüklerinden.
Evet.
Yörükler de bu ülkemizin değeridir. Doğru muyum? Benim çok kıymetli dostlarım.
Tabii ki abi.
Yaşam tarzı olarak hayvancılığa sahip çıkan insanlar. Eski kültüre sahip çıkan, köpeklere sahip çıkan insanlar.
Evet. Eskiden beri bizim bu hayvanlarımız bizde var yani.
Abi hakikaten muazzamlar. Ben şimdi burada arkadaşlar Cihan'dan yardım isteyeceğim çekimlerde. Bunun adı neydi Özgür bu arada?
Bunun adı Sakar. Genç bir hayvan.
Sakar, sen ne kadar güzel bir şeysin. Adamcılığı var mı?
Yok yok, adamcılığı yok.
He?
26 aylık daha.
Ay maşallah dev gibisin ha Sakar.
He. Kusursuz bir hayvan.
Bu ne böyle?
Çok güzel. Maşallah.
Nazar değmesin abi. Harbiden çok iyi ya. Maşallah var. Çünkü biliyorsun senden koç videosu yaptık.
Aferin.
Orada da bu ne ya bu ne ya dedim. İnsanlar demiş. La oğlum bir maşallah de hayvanlara diyoruz.
<laughs> Maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Maşallah diyoruz. Hakikaten çok iyi. Çok muazzam.
Arkadaşlar bir maşallah deyin, nazar olmasın hayvanlarımıza. Kimisi göze geliyor abi, başımıza geliyor.
Eyvallah. Eyvallah dostum. Doğru söylüyorsun. Bir de ilk videoda Zangoç'u da çok beğenmişti izleyenler.
He. Evet.
Ben istiyorum şimdi Zangoç'tan da onları bir karşı karşıya getirelim.
Getirelim.
Çünkü ben çoban köpeklerinde her şeyi kontrol altında yapıyoruz arkadaşlar. Evet çok güçlüler. Bazen istemeden kaçabiliyor, edebiliyor köpekler. Mümkün olunca biz burada kontrollü bir güç gösterisi yapacağız.
Evet.
Ondan sonra Özgür'ün birbirinden muazzam yavruları var. O yavruları ekrana getireceğiz. Güzel dişileri var. Gelmişken bir çekimde Özgür'le birlikte yapalım istedik.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın.
O zaman ben şimdi burada kamerayı Cihan'a vereyim. Zangoç'tan onlar bir karşı karşıya gelirken ben de bir yanınıza geleyim dikkatli bir şekilde.
Tamam, gel, gel hadi bakalım.
Hatta şöyle Cihan'cığım merhaba. Zangoç.
Zangoç. Ne haber?
Gözlere bak, gözlere.
Tamam, sakin. Aman bak çok yaklaştırma. Dur Zangoç.
Sağlam tut. Bizi sağlam tut.
Sağlam tutuyor. Aman aman tamam. Özgürler iki kişi tutuyor. <laughs> Tamam.
Hadi oğlum.
Sakin.
Aferin.
Tamam tamam gel gel sakin. Tamam gel sakin gel.
Çok güçlü hayvan baba.
O zaman son bir kez daha yakınlaştıralım. Sonra risk almadan delikanlıları tek tek anlatmaya devam edelim.
Yakın. Tamam.
Son bir kez daha geliyorum.
Gel.
Sıkı tut.
Tuttum hadi.
Gel bakalım.
Haydi oğlum.
Aman aman aman. Ay, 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 ay. Tamam. Yeter abi, risk almayalım. Bak reis. Tamam bir dakika ya, sakin ya.
Aferin.
Konuşarak da anlaşabiliriz ya. Hep kavga etmeye gerek yok.
Tamam babam. Tamam, tamam, tamam oğlum, tamam. Gözünü dikti oraya.
Şimdi değerli izleyenler, çoban köpekleri ekeleştikçe, yani yaşlarını alıp 2 yaşına geldikçe sen lidersin, ben lider. Bu normal.
Tabii ki.
Hayatta bizim aramızda liderlik savaşı yok mu insanların arasında? Var abi, en büyük savaş insanların arasında var.
Tabii ki var.
Yani bizim burada amacımız şiddeti middeti teşvik etmek, insanlara şiddeti özendirmek değil. Sadece bu köpeklerin gücünü göstermek aslında.
Aynen. Biz bunların gücünü doğada görüyoruz zaten, yaşıyoruz. Çünkü her gün burada bir tane yetişkin köpek, 3-4 tane dişi salıyoruz arazi hayvanların başına.
Salı.
Sırayla bunlar döngü halinde sırayla her gün birisi hayvana gidiyor bunların. Geziyor yani.
Koyuna gidiyorlar. Harika abi, maşallah, nazar değmesin. Sakar benim de çok hoşuma gitti. Çok da güzel bir hayvan.
Çok güzel bir hayvan.
Maşallah var. Hakikaten süper.
Aferin oğlum.
Sıcak yalnız onları telef ediyor ya.
Aferin. Sıcak.
Tamam oğlum, seni götüreceğiz gölgeye, tamam.
Sıcak.
Sakin, birazcık da Zangoç'tan konuşacağız. Sen böyle bir izleyenlere veda et. Buraya bak, bak kameraya bak.
Hadi bakalım.
Bak böyle bir <laughs> elini salla.
Hadi. Onun gözü orada.
Arkadaşlar görüşürüz de bak patiyi sal. Oğlum sakin lan.
Sana yapmaz.
Şşt, tamam tamam. <laughs> 500 beygir araba gibi gur gur gur.
Sakin, tamam tamam sakin. Hemen gidiverecek.
Hadi babam. <laughs> Deli.
<laughs> Tamam. Lan tamam kurulma, sakin ya. Senden ikinci çıktın ha. Çok ikinci ya.
Çılgın. Çok felaket ya. Önünü açayım mı?
Özgür'üm <clears throat> yavaş yavaş Sakar'ı yerine alalım. Ondan sonra yavrulara geçelim.
Tamam.
Dişilere geçelim. Zaten Zangoç <laughs> ben yani şimdi adamcı olmasa geleceğim yanına, adamcı diye gelemiyorum.
Adamcı çok tehlikeli ya.
Onu da artık ağaçtan sen Sakar'ı götürürken ben birazcık kendim iletişim kurmaya çalışacağım.
Tamam.
Bakalım bana ne anlatacak, derdi sıkıntısı var mı bir onu dinleyeyim.
Tamam. Siz çekiminizi yapın, biz bunu koyalım.
Tamam sen onu koy, sonra bir yavruları gösterelim, olur mu?
Tamam oldu.
Haydi kardeşim. Zangoç bana niye saldırıyorsun ya? He? Seninle anlaşabiliriz aslında. Oğlum ne haber? İyi, sakinleşti. Arkadaşlar Özgür'de hakikaten az önce muazzam iki yavru gördüm. Bu arada aşağıda Özgür'ün çiftlik inşaatı devam ediyor. Özellikle çiftlik inşaatı bitmeden orayı göstermek istemedim. Belki yüzeysel olarak bir uzaktan gösteririz. Hatta Özgür şöyle yapalım. Yavaş yavaş çiftliğin oraya doğru gidelim. Yani inşaat tamamlandıktan sonra çekeceğiz ama olmazsa çiftliğin önünde yavruları bir gösterelim. Hiç buraya taşımak için de telaş yapmayalım. Daha iyi olur. Değerli izleyenler yavaş yavaş yavruların oraya doğru gidelim. Bir de çok güzel dişleri var Özgür'ün. Hem onları ekrana getirelim hem de hayvanları da yerine alalım. Evet arkadaşlar, yani Özgür'ün inşaat aşaması devam ediyor. O yüzden tek tek köpekleri tanıtmak isterdim ama burası böyle pırıl pırıl olsun. Doğru muyum Özgürcüğüm?
Tabii abi, çiftliğimiz bittiğinde
Aynen, şuraya da harika bir misafirhane yapıyor arkadaşlar. Burası böyle komple manzara. Artık seninle burada yerinde tanışmak isteyenler Eziler Köyü arkadaşlar.
herkes beklerim abi, buyursun gelsinler.
Dostça gelen herkese kapımız açık.
Misafir bizde baş tacıdır her zaman.
Dostça gelene dostuz, düşmanca gelene düşmanız. Doğru muyum?
Düşman gelmez bizim ya.
Gelmez. <laughs> Doğru söylüyorsun. Neyse.
Herkes buyursun gelsin, beklerim arkadaşlar.
Şu enikleri de şuraya bir bahçeye alalım da bir enik gösterelim.
Çıkartalım.
Özgür kusura bakma böyle inşaat halinde çektim. Ama güzel bir yer yapıyorsun. Abi bunlar ne böyle maşallah, nazar değmesin ya. Bak bak eller ayaklara bak şunlara. Hoppa. Şuraya ağacın oraya doğru gidelim.
Gidelim gel.
Nasıl kanka enikler?
Ayı ayı ayı.
Özgür sen bunu tutabileceğinden emin misin abi?
Dur babam dur.
Yiğit bu kimin köpeği? Senin köpeğin mi yoksa? He?
Hepsi yiğidin köpekleri.
Yiğit bir kanala bir merhaba de ya. Videolarda varsın ama sesin yok. Kim bu diyecekler.
Dur babam dur yavrum.
Aç bakayım ağzını, dilin var mı senin? Oğlum dur lan. Tam deli. Tamam salacağız seni.
Bu harbi.
<laughs> Tamam salacağız seni.
Tamam tamam babam.
Cihan bir yakına gelsene, bir dişlerini göstereyim. Kaç aylık bu enik? Of havada fırtına çıktı arkadaşlar. Lan bir dur, sakin ol.
Abi yeni söküyor daha. 4,5-5. Ayına girecekler.
4,5 aylık dev gibi. Eller ayaklara bak, şöyle bir kaldırayım da görsünler. Dur. Gel gel gel. Ay gel. Oh, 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 oh. 40 kilo falan var herhalde.
Var, çok güzel.
Şunun eller ayaklara bir bak ya.
Al gel, al gel kardeşim yanına.
Maşallah, nazar değmesin. Çok güzel. Bunların anne baba kim Özgür?
Bunların babaları Leo.
Leo.
Gladyatör Leo. Of. Bu da erkek kardeşi.
Aynı yuva bir kardeşler ha.
Bu yuva bir kardeşler ikisi.
Süperler maşallah, nazar değmesin.
Of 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 benim oğlum. Of benim.
Özgür tutamıyorsun herhalde. Benim belim acıdı ha.
Ağır baba değil mi? Sıkı hayvanların içi dolu, içi boş değil.
Gerçekten çok ağırlar. Nedir abi bu üretim deneyimi? Sen nasıl kazandın bu deneyimi? Nasıl alıyorsun bu enikleri yani? Bu işin başarısının sırrı nerede?
Bu işin başarısının sırrı bir kere beslediğin köpek boş köpek olmayacak.
Gel.
İçi dolu olacak hayvanın. Yani çektiğin hayvan da öyle olacak. Mesela bunların annesi şu an burada değil.
Hı hı.
Ama teyzesi burada. Görürsün, istersen birazdan çıkartayım.
Şöyle göstereyim bak.
Sıkı, çok baba yiğit bir gancık.
Bilekleri.
Aferin, aferin, aferin.
Peki bu soyları ne kadar süredir biliyorsun? Yani geçmişlerine indiğin zaman.
Geçmişlerine indiğim zaman bunların meydancı tosun var, hançer var. Yani aklına gelebilecek en iyi köpekler var yani bunlarda.
Evet.
Kanatlı olarak.
Denizli bölgesi zaten yıllardan beri yörükler hep çoban köpekleri besliyorlar.
Evet.
Ellerinde de hep güzel köpekler var. Bu Toros Dağları'nın zirvesinde daha kim bilir ne köpekler vardır.
Evet. Ya babam eskiden besliyordu zaten.
Değil mi?
Biz doğduğumuzda bizim koyunumuz, köpeğimiz, her şey biz bunun içinde doğduk yani.
Hı hı.
Bunların içinde büyüdük. Eskiden beri güzel köpeklerimiz var zaten bizim.
Muazzam.
Yani şöyle söyleyeyim, baktığın zaman bizde kalitesiz bir hayvan olmaz. Kesinlikle yani.
Bakarsam iyisine bakarım.
Koyunlara bakarsın mesela.
Aynen.
Hani farkı görürsün, köpeklerimizde de öyle. Hepsi kaliteli olması lazım bizde. A kalite.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Aynen.
Kavga etmeden yesinler bakalım bir arada sakin. Hayır hayır, kavga yok.
Hayır.
Kavga yok kardeşim. Bak bir köfte de sana var burada. Al. Enikleri burada tutamıyoruz daha.
Hayır.
Özgür yeni saldığı için arkadaşlar kaçıp gidiyorlar. Biz de taktik.
İlk defa çıktılar dışarı.
Hayır hayır, kavga yok. Kavga yok, hayır.
Şşş, hayır.
İlk defa çıktılar değil mi dışarı? Gel.
Çık ileride.
Sakin sakin, tamam. Özgür Reis valla maşallah emeğine sağlık. Hakikaten bu işi layıkından yapıyorsun.
Maşallah maşallah. Elimizden geldiği kadar.
Kapterimizi al. <laughs> Ben sana vereyim. Nazar değmesin. Hakikaten güzel köpekler üretiyorsun dostum benim. Maşallahları var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bunların bir de teyzeleri var demiştin az önce.
Teyzeleri var bunların. Anneleri burada değil. O yüzden teyzelerini göstereyim dedim sana. Hayvanın bir sıkılığını, şeyliğini gör yani.
Gelin enikler, gel gel gel.
Gel.
Al bak mama var burada, mama. Gel. Ben şuna hasta oldum.
<laughs> Maşallah.
Favorim o. İsmi var mı onun? Koydun mu ismini?
İsmini koymadım daha bunların.
Bunun isim babası ben olayım mı?
Ol.
Bu Gülle olsun abi. Gülle gibi köpek.
Gülle.
He.
Tamam, gülle olsun baba.
Tamam, bundan sonra Gülle bak adıyla, yiğit namıyla yaşar.
Tamam.
<laughs> Tamam bak, Gülle gibi bir köpek olacak.
Aynen.
Gel, gel, gel.
Tamam, alın bunları.
Gelin.
Gel.
Her zaman böyle enik denk gelmiyor. Biraz izleyenlerimiz de eniklerin bir tadını çıkarsınlar.
Aynen.
Şimdi insanlar biliyorsun artık evde doğaya aşıklar. Anlatabiliyor muyum?
Evet abi.
Sen burada her gün doğanın içindesin, ormanın içindesin. Millet şehirde biraz görsün en iyi.
Tabii.
<laughs> Ay maşallah.
Görsünler görsünler, izlesinler maşallah. Yalnız maşallah desinler, yemin olsun göze geliyor hayvanlar.
Derler. Derler, derler, derler abi. Ben Gülle'yi merak ediyorum. Gülle'nin gelişimini çekeceğim. Bir yaşına gelsin bir daha bir geleceğim bakalım.
Allah izin verirse.
Bu videodan da koyarız. O anki halinden sonraki halini gösteririz izleyenlere.
Aynen.
Hakikaten çok güzeller. Mesela dikkat ettiğim bir şey var. Köpeklerin hem döş yapısı geniş, hem kemikleri güzel, iskeletleri sağlam, ağızlar geniş, elli ayaklılar yani.
Aradığın her şey var.
Ben büyük köpeği seviyorum. Ama aptal ve hantal olmayacak.
Ben de seviyorum. Hayır. Hareketli olacak köpekler.
Zeki olacak.
Zeki olacak.
Kangal karakterinde olacak aslında yani. Kangalların mesela birçok kişinin sevmesinin sebebi ne? Hayvanlar zeki, pratik köpekler.
Evet.
Büyük köpekleri aptal köpeklermiş gibi algılıyorlar insanlar. Ya çıkmıyor mu? Çıkıyor. Doğru. Ama büyük köpeklerin içerisinde çok dinamik, kurtçul, koyunu bilen. İşte burada adam mesela yıllardan beri hem koyunculuk yapıyor, hem köpek yetiştiriyor.
Evet.
Canlı örnekleri var. Çünkü biz şu anda neden çekim yapamıyoruz? Koyun akşam yayılmaya başladı arkadaşlar. Saat 6'da çıkacak koyunlar.
Evet.
Sıcakta çıkmadığı için davara giderken çekemeyeceğiz. Buradan Musa'nın yanına devam edeceğiz. Ondan bir video yapacağız. Artık bir sonraki sefere koyunlarla çekeriz.
Aynen. Aynen tamam.
Muazzamlar.
Çekeriz çekeriz.
Tamam, yavruları artık o zaman yavaş yavaş yerini alalım arkadaşlar.
Tamam.
Bir de teyzelerini görelim. Ondan sonra ufak ufak veda ederiz.
Tamam tamam abicim.
Tamam reis. Hatta teyzesinin yanına bir tane de sende çok güzel bir dişi vardı.
Tamam, ikisini çıkartayım.
İkisini çıkartalım.
Tamam.
Bir de dişileri gösterelim. Yani erkekleri gördük, yavruları gördük.
Gösterelim.
Bir de anneleri görelim.
Bir de anneleri görelim.
Ondan sonra görülmesi gereken dişileri bir getirip gösterelim izleyicilerimize.
Görülmesi gereken dişiler çünkü. Tamam. Tamam.
Anasına bak, kızını al. Teyzesine bak, yeğenini al.
Dedikleri bu.
<laughs> Ben giderken Gülle'yi götüreyim.
Hatırlıyor musun? Diğer önce çektiğimiz videoda evlat vardı.
Abi bu dişi nasıl bir dişi böyle ya? Ne gördün? Evet.
Evlatın annesi.
Evlatın annesi. Hakikaten muazzam bir dişi.
Çok kasalı bir köpek.
Şey gibi yani, köpekleri kısırlaştırmışsın da kilo almışlar gibi ya.
Bir taraftan gel.
Ama çok çok dolu bir dişi ya maşallah.
Hayır.
Kızım neresin sen böyle? Nazar değmesin sana Özgür. Hakikaten bu işi yapıyorsun ya.
Maşallah abi.
Yapıyorsun bu işi. İzleyenlerin de ben yorumunu merak ediyorum. Arkadaşlar yorumlara ekleyin bakalım. Bu dişinin adı neydi?
Sarı kız.
Sarı kızı beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Çok güzel bir dişi.
Oğlum tut onu.
Kaç kilo bu acaba ya? Kantar var mı burada?
Vallahi kantar yok baba ya.
Olsaydı bir tartmak isterdim bu dişiyi. Bence 80 kilo rahat var bu dişi ya.
80'den aşağı değildir ya. Vardır abi, olmaz mı? Yani şeyde çekimde nasıl çıkıyor bilmiyorum da.
Çok kalın.
Çok kalın baba yiğit bir dişi. Biraz yaklaştır oğlum.
Dikkat. Kontrollü.
<laughs> Vallahi diğer dişi şey yaptı ama ha. Aralarında lider bu herhalde.
Abi bir araya getirmiyorum işte.
Sakin. Tamam kızım, sakin. Tamam, sakin. Sakin, tamam tamam. Tamam, sakin. Sakin. Çok güzel. Nazar değmesin abi.
Benim kızıma.
Muazzamlar. Öbür dişi de bayağı yüksek ya. Öbür dişi de erkek gibi.
O da çok baba yiğit ya. Onu alalım mı yanımıza?
Alalım. Ver bunu ben tutayım. Onu sen tut. Sarı yavru atıyorum peki hiç bu? Özgür. Altından çıkıyor mu? Gel kızım. Gel sakin kızım gel. Senin elindeki dişinin adı ne?
Bunun adı Sultan.
Kızım dur bir hırlamada video çekeceğiz. Dur sakin. Sakin. Sultan da çok güzel. Sultan kaç yaşında?
Bu hayvan 4 yaşında, 3,5-4 yaşında.
4 yaşında. Bunun gelen eniklerinden bir bağlantısı var mı? Akrabalığı var mı?
Hayır, onun var.
Bunun var.
Bu teyzesi oluyor demek yeniklerin.
Gel kızım gel. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Bu kadar güçlü ki götürüyor beni. Gel.
Bu hayvan demin baktığımız kara kız vardı ya.
Evet.
Onun yavrusu.
Kara kızın yavrusu. Özgür gücüm yetmiyor ki. Videoda Cihan zorlanıyor ama köpek beni götürüyor. Ben ne yapayım? Tamam sakin. Sakin sakin. Nazar değmesin size maşallah maşallah.
Güzel kız.
Özgür. Hakikaten emeğine sağlık. Buraya her geldiğimde keyif alıyorum. Her geldiğimde kapında güzel köpek görüyorum abi.
Her zaman kapına açık abi, her zaman buyur ya.
Her zaman onlara sahip çıkıyorsun. Hakikaten emeğine sağlık.
Bakıyoruz, sahip çıkıyoruz, seviyoruz, üretiyoruz.
Lan hırlamayın.
Tamam. Tamam benim.
Tamam tamam tamam. Kanka sen onu al. <laughs> Onu uzaklaştır.
Al.
Onu sen al. Bundan beraber şöyle bir iki sohbet edelim. Alabilirsin dostum onu.
Al yerine bağla oğlum onu.
Gel, gel kızım sen gel, gel, gel. Gel sen böyle kızım gel. Heh, tamam. Buradan şöyle bir çökelim kanka yanına onun. Tuttun mu sen onu? Dev gibi ya.
Bir de şöyle.
Az daha bir öne şöyle ayaklarını bassın. Biraz daha öne çıkart. Biraz daha, biraz daha. Tamam. Heh, biz de yanını şöyle çekelim.
Hadi kızım hadi. Aferin benim güzel kızım. Maşallah benim kızım. Maşallah, maşallah, maşallah.
Reis, şimdi muhakkak seninden videoyu izleyince temasa geçmek isteyenler olacaktır.
Evet.
Mesela samimiyetle soruyorum. İnsanların bilinçlenmesi için. İnternette giriyorsun, her yerde çoban köpeği yavrusu var.
Evet.
500 liraya satan var, 1000 liraya satan var, 2000 liraya satan var, 5000 liraya satan var. Bugün bakıyorsun bir kedi yavrusu, hani kedileri küçültmek için söylemiyorum, 3000 liradan başlıyor.
Evet. Tabii.
Bana sorarsan bu işe emek verdiğin zaman bir yavrunun hakkı en az 4-5 bin lira olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü aylarca bak, yetiştir, bu soylara sahip çık.
Tabii. Ya bir de abi şimdi şöyle. Kaliteli üretiyorsun.
Yani illaki farklı olması lazım.
Evet. Emek çok abi.
Emek çok abi.
Parvo var.
Aynen. Yani biz hayvanımızın her zaman arkasındayız ve utandırmaz yani abi. Gittiği yerde utandırmaz bizi bunlar.
Evet. Aynen. Önemli olan da o.
Önemli olan da o zaten.
Çok da mutlu oluyorsun değil mi? Bakıyorsun verdiğin yerlerde büyümüşler.
Mutlu oluyorum abi ben. Bütün verdiğim yavruları takip ederim. Artı herkese de vermem.
Değil mi?
Bazı arkadaşlar parasıyla da alamaz benden abi. Öyle bir ters huyum var yani.
Anladım. <laughs> Şartlar nedir almaları için o zaman öyle sorayım.
Kapı. Abi adam olsunlar yeter ya.
Eyvallah.
Düzgün insan olsunlar abi.
Eyvallah. Güzel bir sosyal mesaj oldu.
Yeter yani, biz adamın hastasıyız abi.
Aynen doğru söylüyorsun. Değerli izleyenler, Özgür'ün yanındaydık. Öyle spontane bir video çektik. Her ne kadar beğendiniz beğenmediniz bilmiyorum ama ben Özgür'ü de seviyorum. Karakterini de seviyorum.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Yetiştirdiği köpekleri de seviyorum. Tekrardan çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için.
Sağ ol. <laughs> Eyvallah.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Özgür'ün iletişim bilgilerini de buraya şu anda altta geçiyor olacağım cep telefonunu. Dilerseniz kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Bu işi de Türkiye'de layıkıyla yapan isimler arasında. Denizli'de yaşıyor kendisi. Eziler Mahallesi'nde. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.